Merhaba, bu sorumuzda X sıvısı K ve L çubuklarına temas ettiğinde şekildeki gibi bir görünüm oluştuğundan bahsediliyor. Hemen dikkat edelim, burada K çubuğu X sıvısıyla temas halindeyken sıvı çubuğa yapışmış. Dolayısıyla burada yapışma etkileşimi, yani farklı iki molekül arasındaki çekim etkileşimi adezyon, kohezyondan daha güçlü. Peki gelelim L'ye. L'de bu durumun tam tersi söz konusu. Sıvının kendi molekülleri arasındaki kohezyonun adezyondan büyük olmasından dolayı şekildeki gibi bir görünüm elde edilmiş. Öyleyse X çubuğuyla, pardon K çubuğuyla X sıvısı için adezyon kohezyondan büyüktür. Doğru. L çubuğuyla X sıvısı için kohezyon adezyondan büyüktür. Bu da doğru. X sıvısı K çubuğuyla aynı maddeden yapılmış bir yüzeyi ıslatır diye ifade edilmiş. Hemen burada açalım olayı. Bakın K ile aynı maddeden yapılmış bir yüzey söz konusu ve burada yapışma etkileşimi daha büyük olduğu için şekildeki gibi X sıvısı yüzey üzerine dağılır, yayılır. Dolayısıyla bu bir ıslatan sıvı özelliğidir. Öyleyse bu da doğru olacak. Öyleyse doğru cevabımız Edirne şıkkında. Selam sevgili arkadaşım. Bu soruda K ve L sıvılarının yirmi santigrat derece sıcaklığındaki öz kütle değerlerinin tabloda verilmiş olduğu bize söyleniyor. yirmi santigrat derece sıcaklığında K ve L sıvıları bulunan kaplara yirmi santigrat derece sıcaklıkta bir miktar X sıvısı ilave ediliyor. Kaplarda oluşan karışımların öz kütleleri bize veriliyor. Buna göre X sıvısının öz kütlesinin ne olacağı bizden isteniyor, ne olabileceği isteniyor. Peki hemen burada daha kolay görmemiz açısından bir sayı doğrusunda bu değerleri göstermek istiyorum. K sıvısının öz kütlesinin sıfır nokta sekiz gram bölü santimetre küp olduğu verilmişti. L sıvısının öz kütlesi ise bir nokta altmış beş gram bölü santimetre küp. Peki K X karışımının öz kütlesi ne oluyordu? K X karışımının öz kütlesi bir nokta otuz beş gram bölü santimetre küp oluyordu. Ee, diğer taraftan L X karışımının öz kütlesi ise bir buçuk gram bölü santimetre küptü. Şimdi bu bize verilen bu değerleri yorumlayalım. K ile X sıvısı karışımının bir nokta otuz beş olduğunu hatırlatarak şunu söyleyelim.
Karışımların öz kütlesi karışıma katılan sıvıların öz kütlesinin arasında bir değere sahip olacaktır. Öyleyse X sıvısının öz kütlesinin bir nokta otuz beşten daha büyük bir değere sahip olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Aynı şey L X karışımı için de söz konusu. L bir altmış beşte öz kütlesi, L X karışımı ise bir buçuk. Öyleyse e, karışıma katılan X sıvısının öz kütlesinin bir buçuktan daha küçük bir değere sahip olması gerekiyor. Her iki şartı da ortak olarak sağlayan aralık bir otuz beş ile bir buçuk gram bölü santimetre küp aralığıdır. Bize şıklarda verilen değerlerden bu aralıkta yer alan Denizli şıkkındaki bir nokta kırk iki gram bölü santimetre küplük değerdir. Öyleyse cevabımız D seçeneğinde. Aynı maddeden yapılmış içleri dolu K L M silindirlerinin yarıçapları ve kütlelerinin tabloda verildiği bize ifade edilmiş değerli arkadaşım. Buna göre silindirlerinin ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları arasındaki ilişki nedir? Peki ağırlıklara karşı dayanıklılıkların biz tabana göre düzgün yükselen cisimlerde yükseklikle ters orantılı olduğunu biliyoruz. Öyleyse bize verilen bu değerlerle bir şekilde biz yüksekliklere ulaşacağız. Peki ne demişti bize? Aynı maddeden yapılmış cisimler demişti. Öyleyse aynı maddeden yapılmış olduklarına göre kütlelerden ben hacimlere geçiş yapabilirim. Kütle ile hacim orantılı olmak durumunda. M kütlesi V hacmine denk geliyorsa altı M kütlesi altı V'ye, dört M de dört V'ye denk gelecektir. Peki yarıçaplardan da nelere ulaşalım? Yarıçaplardan da e, kesit alanlarına ulaşalım. Biliyorsunuz silindirin kesit alanı pi r kare. Öyleyse yarıçapın karesiyle orantılı olacak şekilde kesit alanları biz bunlara vermemiz lazım. Öyleyse R yarıçapı S kesit alanı oluşturuyorsa üç R kesit, üç R yarıçapı dokuz S, iki R yarıçapı ise dört S kesit alanları oluşturacak. Güzel. Peki silindir şeklindeki tabanına göre düzgün yükselen bir cisimde hacim taban alanı çarpı yükseklik olarak ifade edilebilir tabii ki. Öyleyse biz burada yükseklikleri hacmi kesit alanına bölerek bulacağız. Hemen başlayalım. K için yükseklik öyleyse V hacminin S kesit alanına oranıdır. L'nin yüksekliği ise e, hacim altı V'nin dokuz S kesit alanına, M için yükseklik dört V hacminin dört S kesit alanına oranıdır. E, öyleyse biz buradan ne gördük? K ile M'nin hacimleri birbirine eşit. E, L'nin hacmi ise bunların Pardon, L'nin yüksekliği ise bunların yüksekliğinden daha küçük olacaktır. E, yükseklikle dayanıklılık da ters orantılı olduğu için hemen buradan dayanıklılıklar hakkında L'nin dayanıklılığı büyük, K ile M'nin dayanıklılıkları eşit diyeceğiz ve bize bu Bursa şıkkında verilmiş. Merhabalar sevgili arkadaşım, bu soruda kesik koni şeklindeki K kabı T sıcaklığındaki su ile tamamen doldurulmuş. L bardağıyla üç kez su ekleme işlemi sonucunda tamamen doluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize soruluyor. K kabına bir bardak su ilave edildiğinde su yüksekliği H bölü üç oluyor. Şimdi biz bu L bardağıyla K kabına üç kez su ekleme işlemi sonucunda bu kabı tamamen dolduruyoruz. Peki kabın şekline dikkat ettiğimiz zaman kesik koni şeklinde. Eğer silindir şeklinde bir kap olsaydı ilk kez su ekleme işlemi sonucunda H bölü üç yüksekliğinde su elde etmiş olacaktık. Ama kap giderek genişleyen bir kap olduğu için ilk kez su ekleme işleminde burada H bölü üç yüksekliğini bir miktar geçmek durumunda sıvı seviyesi. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlış. Tam dolu L bardağındaki suyun kütlesi M ise tam dolu K bardağındaki suyun kütlesi üç M'dir. Evet, gayet kolay. üç kez su ekleme işlemiyle doldurduk ve L bardağı M kütlesinde su alıyorsa üç kez su ilave edilmesi sonucunda K'nın içindeki suyun hacmi üç M olacaktır. Bu ifademiz doğru. K kabına L bardağıyla iki kez su eklendiğinde kaptaki suyun hacmi kap içerisindeki boş kısmın hacminin iki katıdır diye bize ifade edilmiş. Şimdi hemen bakalım. Burada e, iki kez su ilave ediyoruz. Her bir su ilave ettiğimizde tabii ki V hacminde su ilave etmiş oluyoruz. İkinci bir kez daha e, sıvı ilave ettiğimizde bir V hacmi daha ekledik. Bir kez daha ilave ettiğimizde bu kabı tamamen dolduracaktık. Dolayısıyla yukarıda kalan boş hacim, boş hacim burada V hacminde olacaktır. Öyleyse kap içerisindeki sıvı hacmi boş hacmin iki katı olacak. Öyleyse bu ifademiz de doğru. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkındadır. Selam sevgili genç arkadaşım, bu soruda silindir şeklindeki M kabına eşit sıcaklıktaki K ve L sıvılarından eşit hacimde boşaltıldığında kapta bulunan K sıvısının kütlesinin L'ninkinden fazla olduğu ifade edilmiş. Buna göre eşit sıcaklıktaki K ve L sıvılarından eşit kütlede alınarak M kabına boşaltılırsa hangi durumların söz konusu olabileceği bize soruluyor. Hemen ilk aralıkta verilen bize durumu bir inceleyelim. Eşit hacimde su boşalttığımızda K'nın kütlesi L'ninkinden fazla oluyor. Peki D eşittir M bölü V olacağından dolayı Burada eşit hacimde su ilave ediyoruz. V'ler eşit. Ve şimdi K için konuşuyorum. K sıvısının kütlesi L'ninkinden fazla oluyor. Öyleyse K'nın öz kütlesinin de L'ninkinden daha fazla olması gerekir. Hemen burada K'nın öz kütlesi L'ninkinden büyüktür diyorum. Güzel. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Eşit sıcaklıktaki K ve L sıvılarından bu kez eşit kütlelerde alınarak M kabına boşaltılırsa diyor. Yine D eşittir M bölü V dedik. Bu kez sıvılardan eşit kütlelerde alacağız. Eşit kütlelerde alacağız. Şimdi yine K için yazıyorum. K'nın öz kütlesi L'ninkinden büyüktü. Öyleyse e, hacim olarak K'nın hacmi L'ninkinden daha küçük olacaktır. K'nın hacmi L'ninkinden küçüktür. Evet, artık şimdi yorumlamaya geçebiliriz. Öncelikle sıvıların öz kütleleri arasında D K büyük D L ilişkisi kurmuştuk. Öyleyse öz kütlesi büyük olan sıvı karışmayan bu iki sıvı için kap tabanında yer alacaktır. Buna bağlı olarak zaten ikinci kap düzeneğini elemiş oldum. Hemen gelelim e, hacimler arasında ilişki kurmaya. K sıvısı bakın tabanda yer alıyor ama K'nın hacmi L'ninkinden az olmak durumunda. Bu bize sadece üçüncü kapta verilmiş. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Merhaba, ben Alper Emrah Gümüş. Değerli arkadaşım, bakalım bu soru bizden ne istiyor? Yatay düzlem üzerinde bulunan baskülün üzerine şekil birdeki kap konulduğunda baskülün gösterdiği değerin G olduğu ifade edilmiş. Buradan ne anlıyorum? Demek ki bu boş kabın ağırlığı G'ye eşittir. Kaba şekil ikideki gibi H yüksekliğinde D öz kütleli türdeş sıvı doldurulduğunda baskülün gösterdiği değer iki G oluyor. Bakın buradaki boş kabımızın ağırlığı G idi. Demek ki baskülün gösterdiği değerin iki G olması için buradaki sıvının ağırlığının da yine G olması gerekir. Peki devam edelim. Kaba kaptaki sıvıyla karışmayan iki D öz kütleli sıvı kaptaki sıvıyla eşit hacimde ilave edilirse baskülün gösterdiği değerin ne olabileceği bizden isteniyor. Peki hemen bakalım. Burada iki D öz kütleli sıvıyı kabın içerisine ilave edeceğiz. Aman arkadaşım dikkat. Burada karışmayan sıvılarda öz kütlesi büyük olan sıvı kabın tabanında yer alacaktır ve eşit hacimde ilave etmiştik. Dolayısıyla bu D öz kütleli sıvının yerini yeni durumda iki D öz kütleli sıvı alacak ve eşit hacimde ilave ettiğimiz için burada bu sıvının ağırlığı yeni durumda iki G olacaktır. Güzel. D öz kütleli sıvımız ise yukarı tırmanacak tabii ki. Ama dikkat, yukarıdaki boşluğun hacmi başlangıçtaki sıvı hacminden kap giderek daraldığı için daha küçük. Dolayısıyla burada bir miktar sıvının taşacağını tabii ki söyleyebiliriz. Başlangıçta D öz kütleli sıvının ağırlığı G idi ama bir miktarı taştığı için şimdi yukarıda kalan D kütleli sıvının ağırlığı G'den daha az olacaktır. Öyleyse bakın bunları topladığım zaman baskülün gösterdiği değeri bulabilirim. üç G zaten değerimiz var. Bununla birlikte G'den daha az miktarda D kütleli sıvı söz konusu. Öyleyse burada baskülün gösterdiği değer üç G'den büyük ama dört G'dense küçüktür. Bize bu şıklarda üç buçuk G olarak verilmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Merhaba, ben Alper Emrah Gümüş. Sevgili arkadaşım, bakalım bu soruda bizden ne isteniyor? K kabına taşma düzeyine kadar sıvı bulunmaktadır. Küre şeklindeki A cismi sıvı yüzeyinden yavaşça K kabına bırakıldığında beş yüz santimetre küp sıvı L kabına taşıyormuş. Peki buna göre A cisminin yarıçapı değerlerinden hangilerine eşit olabilir? Küre şeklindeki A cisminin hacmini hesaplamakla işe başlayacağız. Eğer yarıçapı dört santimetre ise bu cismin, bakalım hacmi ne oluyor? Hemen bakalım. V eşittir. Tabii küre şeklinde olduğu için dört bölü üç pi r küp ve bize pi soruda üç olarak verilmiş. Ee, yarıçapımız dördün küpü. altmış dört çarpı dört neye eşit olacaktır? iki yüz elli altı santimetre küpe eşit olacaktır. Peki iki yüz elli santimetre küp hacmindeki bu A cismi dışarı beş yüz santimetre küp sıvı taşırabilir mi? Hayır. Dolayısıyla bunu eledik. Gelelim beş santimetreye. Eğer beş santimetre ise bakalım ne kadar hacme sahip oluyor. dört bölü üç, pi üç aldık. Yarıçap beşin küpü yüz yirmi beş. Bakın bu direkt beş yüz santimetre küplük bir hacme denk geliyor. Dolayısıyla e, kabın dışına eğer batıyorsa A cismi beş yüz santimetre küp sıvı taşırabilir. Peki altı santimetre küp sıvı e, ne kadar sıvı taşırır ona bakalım. dört bölü üç, pi'miz üç, yarıçap altının küpü. Buradan da değerli arkadaşım sekiz yüz altmış dört santimetre küp değerine ulaşıyorum. Peki sekiz yüz altmış dört santimetre küp olduğuna göre beş yüz santimetre küp sıvı taşırabilir mi? Bir sazanımız var bizim. Bu sazan bize diyor ki hocam olur mu sekiz yüz altmış dört santimetre küp, dolayısıyla dışarı sekiz yüz altmış dört santimetre küp sıvı taşırabilir diyor. Ancak bu sazana bir cevap verelim. Diyelim ki biz bu A cisminin öz kütlesi hakkında bir fikir sahibi değiliz. Dolayısıyla bu cismin sıvı içerisinde batacağını veya yüzeceğini bilemiyoruz. Eğer A cismi beş yüz santimetre küp batan hacme sahip olacak şekilde sıvı yüzeyinde kalıyorsa bu durumda dışarı beş yüz santimetre küp sıvı taşırabilir. Öyleyse bu da söz konusu olabilir. Öyleyse bizim bu soru için doğru cevabımız iki ve üç olacaktır.
Selamlar değerli arkadaşım. Bu sorumuzda R ve iki R yarıçaplı silindir şeklinde bölmelerden oluşmuş şekildeki ağzı kapalı K kabındaki sıvı düzeyinin kalemle işaretlendiğinden bahsediliyor. Daha sonra kabı ters çevirdiğimizde sıvı düzeyi yine işaretlenen çizgi düzeyinde bulunuyormuş ve bizden A'nın kaç H olduğu isteniyor. Ben hemen burada şunu söyleyebiliyorum öyleyse. Burada e, sıvı hacmine V bir dediğim zaman, kabı ters çevirdiğim zaman yine çizgi sevi- seviyesinde kalıyorsa demek ki yukarıdaki boşluğun hacmine yani V iki eşittir. İlk bilmemiz gereken şey bu. V bir eşittir V iki. Gerisi işleme dayanıyor. Bakın burada kolay işlem yapmak adına R yarıçaplı taban alanına S dediğim zaman ve yarıçapın karesiyle orantılı olduğunu da hatırlatarak iki R yarıçaplı taban alanına dört S diyebilirim. Öyleyse şimdi V bir hacmini yazabiliriz. S çarpı iki H, bakın şu alt kısmın hacmi, üstteki bu kısmın hacmi ise, hacmi ise dört S çarpı A olacaktır. Eşittir. Yukarıdaki boşluğun hacmini yazacağız şimdi. Bakın şuradaki uzunluğun tamamı H'a eşit. E burası da A idi. Öyleyse şu uzunluk H eksi A değerine eşittir. Öyleyse boşluğun hacmi dört S çarpı H eksi A'ya eşittir. Öyleyse bakın şuradan S'leri uçurduk. iki H artı dört A eşittir dört H eksi dört A ifadesine eşit oldu. dört eksi dört A'yı bu tarafa zıplattım. sekiz A eşittir iki H. Öyleyse buradan A eşittir H bölü dörde eşit olacaktır. Öyleyse doğru cevabımız Adana şıkkında.